Yalancı Çobanın Hikayesi. Bir köyde adamın birini çoban diye tutmuşlar. Bir gece bu çoban, "Koşun, sürüye kurtlar geldi" diye bağırmış. Koşup gelmiş köylü. Bakmışlar bir şey yok. Anlamışlar ki kötü bir şakadır bu. Çoban bu şakayı iki defa daha tekrarlamış. Bir başka gece sürüye gerçekten kurtlar gelmiş. Çoban, "İmdat, imdat, kurtlar geldi" diye bağırmış. Ama köylüler bu kez gitmemişler. Bu yine yalan söylüyor demişler. Kurtlar sürüye büyük zarar vermiş. İş işten geçtikten sonra köyün ihtiyar heyeti oturup düşünmüş. Muhtar, "Bütün suç çobanda" demiş. Heyetten bir ihtiyar, "Asıl suç bizde. Birkaç defa kandırıldıktan sonra atmalıydık bu çobanı işten" demiş. Muhtar, "Atmak istedik ama yerine kimse talip olmadı" diye karşılık vermiş. İhtiyar, "O zaman biz bu zararı hak ettik" diye karşılık vermiş.